Bütün arkadaşlarıma, küçük hanımlara, küçük beylere merhabalar. Bugün anlatacağımız masalımızın adı Ağustos Böceği ve Karınca. Birçoğunuz aslında bu masalı ya da hikayeyi duymuşsunuzdur. Hatta büyükler sizlerden çok daha iyi biliyordur. Ama bu akşam sizlere çok gizli dosyalarıyla anlatacağım bu masalı. Masalda acaba gerçekten ne oldu? Bir başlayalım. Hikayemiz buradan çok çok uzaklarda geçmiyor olabilir. <laughs> Ama belki de çok yakındadır. Nerede mi? Çimenlerin arasında. Büyük ağaçların gölgesinde kalmış. Küçük çimenlerin, küçük çiçeklerin arasında, böceklerin dünyasında geçiyor. Hadi bildiğimiz böcekleri bir sayalım bakalım. Benim bildiklerim mesela Uğur. Uğur böceği adımda da var. Sonra karınca. Hikayemizde var. Ağustos böceği, cırcır böcekleri, solucanlar, örümcekler, sinekler, onlar da kanatlı böcekler. Başka başka ve bir sürü küçük küçük sinekler, böcekler. Böcekler dünyası çok kalabalık. Ve bu kalabalık böcekler dünyasında herkes bir koşuşturma içinde. Neden mi? Çünkü masalımızda ilkbahar zamanı. Bu ilkbaharda bütün doğa uyandı. Çiçekler açtı, arılar vızır vızır etrafta uçuşmaya başladılar. Karıncalar bir sonraki kış için şimdiden yiyeceklerini stoklayıp, yani fazlaca biriktirip yuvalarına götürme derdindeler. Uğur böcekleri, onlar da çimenlerin üstünde pıtır pıtır gezip yapraklardan kendilerine en lezzetli olanları seçiyorlar. Küçük bzzz, kara sinekler de konmasını hiç istemediğimiz yerlere gidiyorlar. Hatta küçük pireler bile var. Küçük pireler de kendileri de yaşayacak sokak hayvanlarını arıyorlar. Umarım bulamazlar. Başka başka hangi hayvanlar mı var? Tabii ki ağustos böceği. Ama ağustos böceğine gelmeden önce size böcekler dünyasındaki bir günü kısaca bahsetmek isterim. Bütün böcekler tıpkı biz insanlar gibi sabah erkenden uyanırlar. Bilmiyorum, belki onlar da sabah sporu yapıyorlardır. Ama şunu çok iyi biliyorum. Hepsi erkenden uyanır ve ailesinin karnını doyurmak için yemek aramaya çıkarlar. Böcekler <laughs> bazıları bıyıklı, bazıları antenli, bazıları kanatlı. Yuvalarından çıkıp doğada büyük bir yolculuğa çıkarlar. Siz bakmayın benim büyük yolculuk dediğime, insanlardan çok çok küçük oldukları için onların gittikleri belki de günlerce mesafe bizim birkaç dakikada yürüdüğümüz bir yoldur. Yine gevezeliğim tuttu. Hadi devam edelim onların gününü anlatmaya. Mesela uğur böcekleri. Her sabah kendi kendine minik minik sallana sallana yürürken ara sıra güneşe küçük kanatlarını gösterir ve yeniden kapatırdı. Mesela solucanlar topraktan kıvrıla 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 çıkıp toprağın üzerindeki küçük tohum tanelerini o minicik ağzıyla toplar, yeniden Biraz korkak olduğu için etrafta garip sesler duyduğunda hop yeniden toprağın altına girer. Mesela çekirgeler. İşte çekirgeler aralarındaki en hızlı böceklerden biri. O kadar uzağa zıplayabiliyorlar ki uzaktan aldıkları yiyeceklerin kokusunu hop herkesten önce gidip yakalayabiliyorlardı. Ve gelelim karıncalara. Belki de karıncalar aralarındaki en çalışkanlarıydı. Bilmem, belki de hikayemiz de böyleydi. Karıncalar hepsinden daha erken kalkar, herkesten daha geç dönermiş evine. Hatta bazı karıncalar hep birlikte hareket eder, yuvaları kalabalık olduğu için bulabildikleri en büyük yiyecekleri hep birlikte kaldırır. Evet arkadaşlar, yuvaya gidiyoruz deyip yuvalarına götürürlermiş. Gel zaman git zaman bizim böcekler şöyle düşünmüş. Karınca hepsini birden kendi yuvasının etrafını toplamış. Evet, solucan, örümcek, sinek, çekirge gelin bakalım, gelin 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 demiş karınca. Bütün hayvanlar yani böcekler karıncanın neden bu kadar telaşlı ve biraz da sinirli olduğunu anlamamışlar. Karınca konuşmaya başlamış. Bakın arkadaşlar, önümüzde sıcak bir yaz mevsimi var. Evet demiş hepsi birden. Ama yaz mevsimi bitecek demiş karınca. Ardından yeniden yağmurlar başlayacak. Ardından yeniden kış mevsimi gelecek ve her tarafa yağan yağmur ve ardından karlar sonucunda yuvalarımızın üstü kapanacak. Ve bizler yeniden bahar gelene kadar toprağın altında 3 ay boyunca beklemek zorunda kalacağız demiş. <laughs> Diğer böcekler karıncanın neden bu kadar telaş ettiğini anlamamışlar. Çünkü karıncanın bahsettiği bu mevsim geçişleri her sene yaşanırmış. Her sene önce bahar, ardından güzel bir yaz, sonra yağmurlu bir sonbahar ve toprağın altında geçirdikleri uzun bir kış dönemi. Ama karıncanın bu sefer sözleri başka yöne gitmiş ve şöyle demiş. Bakın arkadaşlar, sevgili böcek kardeşlerim, sizlerden bir ricam var. Gelin güçlerimizi birleştirelim. Hep birlikte kendimize toprağın altında büyük bir yuva yapalım demiş. Karıncanın bu fikri diğer böceklerin çok hoşuna gitmiş. Hepsi birden evet evet bu güzel bir fikir, öyle değil mi? Kesinlikle öyle. Karıncanın fikriyle beraber ertesi gün kararlaştırmışlar. Neyi mi? Toprağın altında kendilerine kocaman bir dünya yaratmayı. Karınca herkese çalışkan olduğu için iş bölümünü bizzat yaptırmış. Uğur böcekleri, gel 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 gel. Sen gidip yeşil yaprakları toplayıp buraya getireceksin, tamam mı? Peki demiş Uğur böceği küçük antenlerini sallayarak. Ardından çekirgeyi çağırmış. Çekirge gel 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 gel. Çekirge bir zıplamış, iki zıplamış, üçüncü de karıncanın yanına gelmiş. Ve ona şöyle söylemiş karınca. Şimdi çekirge kardeşim, sen de zıplayarak en uzak yerlere git. Nerede en lezzetli yiyecek var geri dönüp bize haber ver. Ve bizler de onları toplayalım. Çekirge karıncanın sözü bitmeden pıt zıplayıp oradan çoktan uzaklaşmış. Ardından küçük kenelerin ve Küçük bit ve pirelerin yanına gitmiş karınca. Onlara şöyle söylemiş. Sizden de ricam bize pek fazla yaklaşmayın. Ama olur da bizim yanımıza tehlikeli hayvanlar gelirse hemen bize haber verin demiş. Çünkü bitler, pireler ve keneler hayvanların kokusunu diğer böceklerden daha iyi alabiliyorlarmış. Böyle böyle bütün küçük böceklere iş görevini tanımlamış. Örümcekler tabii ki onlar da ve onlara da şöyle söylemiş. Sevgili örümcek kardeşim demiş karınca. Senden bir ricam olacak. Biliyorsun bazen yırtıcı kuşlar bizi yakalamak için yuvamıza kadar gelebilir. Senden rica etsem arkadaşlarınla birlikte kocaman bir örümcek ağı örebilir misin buradaki otların üzerine? Böylece onun altına saklanırız. Kuşlar da bizi yakalayamazlar. Örümcek de pek tabii demiş, başlamış ailesiyle birlikte örümcek ağlarını örmeye. O gün o toplantıya biri geç kalmış. Kim mi? Tahmin edeceğiniz üzere Ağustos böceği. Ağustos böceği toplantıya geldiğinde herkes çoktan görevinin başına geçmiş bile. Şöyle bir etrafına bakmış. Herkese tek tek sormuş. Yardım edecek bir şey var mı? Çekirge yardım edeyim mi? Hop zıpladı gitti. Keneler tamam siz kendi işinize bakın. Sevgili örümcek sana yardım etmemi ister misin? Demiş Ağustos böceği. Ama bütün hayvanlar işlerine o kadar dalmışlar ki yok yok teşekkür ederiz deyip onu başlarından savmışlar. Ağustos böceği de geçmiş şöyle güzel bir yaprağın üzerine oturmuş, almış gitarını eline, başlamış en güzel şarkılarını söylemeye. Tabii ki burada şarkı söylemeyeceğim, sesim o kadar güzel değil arkadaşlar. Çalmış, söylemiş, çalmış, söylemiş, çalmış, söylemiş. Sesi, Ağustos böceğinin sesi o kadar güzelmiş ki bir ara bizim örümcek ağlarını örmeyi bırakıp şöyle 6 tane elini birden kafasının altına koyup ha vay canına ne kadar da güzel şarkı söylüyor demiş kendi kendine. Çekirge zıpladığı uzak yerlerden geri dönmüş. O da yüksekçe bir ağacın kenarına tutunmuş, aşağı bakıp Ağustos böceğini dinlemiş. Ağustos böceğinin sesi gerçekten çok güzel. Biliyor musunuz? Keneler bile artık köpekleri takip etmeyi bırakmışlar. Onlar da bir kenarda durmuş ve Ağustos böceğine tempo tutmaya başlamışlar. Ve dünyalar güzeli kırmızı uğur böceği. O da yaprakların üzerindeki çalışmasına bir süre ara vermiş ve başlamış Ağustos böceğini dinlemeye. Ve karınca. O dinlemek istememiş. Şöyle bir uzaktan bakmış. Sırtında taşıdığı dünyanın en büyük çekirdek kabuğunu yere indirdikten sonra şöyle bir etrafına bakmış ki çevresindeki kimse çalışmıyor. Herkesin nereyi dinlediğine şöyle bir uzanıp bakmış ki görmez olası. Ah ah ah! Ağustos böceği almış eline gitarı şamata yapıyor. İnsanlara şarkı söylüyor. Yahu bunun sırası mı diye düşünmüş karınca. Burada bir sürü böcek.
Bütün gün çalışsın dursun, bizim Ağustos böceği de geçsin orada şarkı söylesin. Aman demiş, yoluna devam etmiş. Diğer böcekler Ağustos böceği şarkısına ara verene kadar onu dinlemeye devam etmişler. Ağustos böceği şarkısını bitirip şöyle boğazı kuruduktan sonra birkaç yudum su içerken, Ağustos böcekleri bardakla mı su içer bilmiyorum ama diğer böcekler çalışmalarına devam etmişler. Hepsi birden o gün çok fazla çalışmış. Akşam hepsi çok yorulmuş. Of demiş çekirge, bugün de iyi yorulduk ha. Zıpla zıpla ayaklarıma kara sular indi. Ya bu yorgunluğun üstüne şöyle güzel bir şarkı olsa da dinlesek diye etrafına bakınmış. Uğur böceği diye seslenmiş çekirge. Bizim Ağustos böceğini gördün mü? Ya bugün ne güzel de gitar çaldı. Keşke buralarda olsa da bize yeniden şarkılar söylese diye söylenirken herkes şöyle bir etrafa bakmış ama kimse Ağustos böceğini görememiş. Hatta bir ara ateş böceği poposundaki ışığı açmış. Hayır, o da görememiş. Ağustos böceği akşamları ortadan kayboluyor. Ve ertesi gün herkes yeniden iş başına dönmüş. Uğur böceği yapraklara, çekirge etrafa, garip keneler <laughs> köpeklerin peşine derken herkes çalışır olmuş. Öğlen olduğunda yeniden bir mola vakti geldiğinde, ha o da ne? Yine kenarda bir yaprağın üstünde bizim Ağustos böceği çıkıvermiş ortaya. Almış yine bu sefer eline gitarı, başlamış tıngır mıngır şarkısını söylemeye. Harikulade bir ses. Rahmetli Zeki Müren gibi neredeyse. Bütün herkes Ağustos böceğinin bu muhteşem sesinden büyülenmiş ve onu dinlemeye başlamış. Hatta mola bittiğinde herkes neredeyse o gün hiç çalışmamış gibi gücünü yeniden toplamış ve çalışmaya devam etmişler. Aynı akşam olmadan önce bizim karınca yine bunları görmüş tabii. Şuna bak, Ağustos böceği gelmiş yine, çıkmış bir tane dalın tepesine, tın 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 tın. Vallahi kafa, bu da kafa, bu da kafa. Bu ne canım? Gelmiş orada, biz burada çalışalım. Biz burada sıcakta kendimize koca bir yuva kurmaya çalışalım. Biz burada dünyanın en büyük çekirdek kabuklarını taşıyalım. Gelsin burada o başımızda eğlensin. Ha, o eğlene dursun bakalım. O eğlene dursun. Ben görürüm kış geldiğinde. Biz burada bütün böcekler çalışalım. O gitsin şarkı söylesin. Kim görecek, kim görecek, bak, kim gülecek bakalım bu hikayenin sonunda diye söylenmiş karınca. Akşam olduğunda yine bütün böcek meclisi toplanmış büyük bir çam kozalağının etrafında ve sohbet etmeye başlamışlar. Hem ertesi gün ne yapacaklarını konuşuyorlar, hem dinleniyorlar, hem de yemek yiyip arada kestiriyorlar. Bu sırada Uğur böceği, ya demiş, bugün Ağustos böceği yine çok güzel şarkı söylemedi mi? O şarkı söyleyince kendimi çok mutlu hissediyorum demiş. Diğer böcekler de doğru söylüyorsun Uğur böceği. Hatta bizim kene bile.
Evet, gerçekten alkışlamaktan ellerim acıdı
demiş.
Ama tüm bu konuşmaları duyan karınca ortadaki çam kozalağının tepesine çıkmış, şöyle bir etrafına bakmış. Sevgili böcek kardeşlerim diye seslenmiş onlara. Bana bakın. Bütün gün hepiniz muhteşem bir özveriyle çalışıyorsunuz. Çalışmalarınızı takdirle izliyorum. Elbette ben de sizler gibi çalışıyorum. Hatta belki sizlerden daha fazla çalışıyorum. Neyse, konumuz bu değil demiş karınca. Konumuz Ağustos böceği. Birden herkes karıncanın Ağustos böceğini oraya çağırdığını ve kendisine bir konser vermeleri için davet ettiğini düşünmüş. Ama yanılmışlar. Karınca o boynuzlarının küçük antenlerinin kaşlarını fıt çatmış ve şöyle söylemiş. Bu Ağustos böceği olacak mahlukat. Bizler hepimiz burada çalışırken kendisi bir yaprağın tepesine çıkıp tıngır mıngır şarkı söylemekte. Bizler hepimiz kendi yuvamızı kurmak için çalışıyoruz. Hepimiz didiniyoruz ama o ne yapıyor? Oo, şuna bakın, geçmiş alemlerde, geçmiş şarkılar söylüyor. Tıngır tıngır. Biz hepimiz sıcakta ter dökelim, o geçsin bir kenarda şarkı söylesin. Sevgili böcek kardeşlerim, yarından itibaren çimenlik alanımıza, inşaat alanımıza bu Ağustos böceğinin girmesini yasaklıyorum. Bütün böcekler şöyle bir düşünmüşler. Karınca haksız sayılmaz demiş Uğur böceği. Çekirge evet olabilir demiş. Küçük kene galiba haklı demiş. Çünkü gerçekten de bizim karıncanın söylediği gibi işler birazcık garipmiş. Bu arada arkadaşlar bilgisayarın pili bitmek üzere, onu takayım yoksa ışık sönecek. Bir saniye. Geldim. Gerçekten bizim küçük karınca galiba doğruyu söylüyor. İşler karışık. Bütün herkes gün boyunca çalışıyor. Tamam, Ağustos böceğinin sesi çok güzel, onu dinlemek çok keyifli ama inşaatın bilmem kaçıncı günündeler ama bu kadarı fazla. Evet evet doğru söylüyorsun karınca demiş oradan solucan kafasını topraktan çıkartıp. Oradan karanlığın içinden cırcır böceği tırırt evet bu Ağustos böceği galiba senin söylediğin gibi hiç çalışmıyor demiş. Diğer böcekler de bakmışlar ki herkes Ağustos böceğini kötülüyor. Evet demişler hep birazdan ve karıncayı onaylamışlar. Ertesi gün olduğunda ne mi olmuş? Bizim tüm böcekler sabah erkenden kalkıp çalışmaya başladıklarında Ağustos böceği öğlene doğru yanlarına gelmiş. Başlamış yine gitarıyla en güzel şarkıları söylemeye. Şarkılarını söylüyor, gitarını çalıyor ama <laughs> o da ne?
Hiçbir böcek dönüp de Ağustos böceğine bakmamış. Onu alkışlamamış. Önceden onu dinleyip, gülümseyip etrafa neşe saçan böcekler şimdi kafasını çevirip harıl harıl çalışmaya devam etmişler. Ağustos böceği durumu anlamamış. Ve en iyisi bir karıncaya sorayım. Galiba bir sıkıntı var diye düşünmüş. Ağustos böceği gitarını sırtına asmış, yapraktan aşağı inmiş ve karıncanın yanına gitmiş. Merhaba karınca demiş. Karınca onu görür görmez. Heh, geldi yine. Ne var, ne oldu? Bana mı söyledin diye <laughs> biraz şaşırmış bizim Ağustos böceği. Evet demiş karınca. Ağustos böceği ne olduğunu anlamaya çalışırken karınca hemen lafa girmiş. Bana bak, Ağustos böceği misin, Şubat böceği misin, nesin? Sen burada ziv ziv gezerken, gıy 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 gitarını çalarken biz hepimiz ter döküyoruz. Senin haberin var mı? Herkesin burada bir görevi var. Sen ne yapıyorsun? Müzik yapmaktan, şarkı söylemekten, etrafa gülücük saçmaktan başka hiçbir şey yaptığın yok. Seni artık burada istemiyoruz, tamam mı? Hadi git. Nereye gidersen git. Ağacın tepesine mi çıkıyorsun, çukurun dibine mi düşüyorsun, denize mi dalıyorsun, ne yapıyorsan yap. Ama bizimle artık burada şarkı söyleyip eğlenme, tamam mı? Biz buraya çalışmaya geldik canım. Senin gibi böceklerle uğraşamayız. Ağustos böceğinin <laughs> küçük antenleri titremeye başlamış. Gözleri dolmuş ve peki diye kelimeler ağzından öylece dökülüvermiş. Ağustos böceği antenlerini yere indirip oradan uzaklaşmış. Bütün böcekler karıncaya bakmış. Acaba karınca Ağustos böceğinin kalbini kırdı mı diye düşünürlerken karınca şöyle bir etrafına bakmış. Evet arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. Öyle olsun demiş böcekler. Çalışmaya birkaç zaman daha devam etmişler. Bu arada arkadaşlar sizlere karıncanın bir özelliğinden bahsedeyim. Karıncalar çok başarılı mühendislerdir. Onlar mimarlık harikası, mühendislik harikası projeler çizerler ve toprağın altına harikulade yuvalar yapabilirler. Biliyorsunuz bu projenin başında da karınca var. Üstelik karınca onlara şöyle söylemişti masalımızın başında. Söylemedi de şimdi söyleyeyim. Sevgili böcekler demişti, bu projemizi yaklaşık 15 günde bitirmemiz gerekiyor. Çünkü havalar çok ısındığında öyle pek fazla güneşe çıkamayacağız. Toprağın altında serinlikte kalmamız gerekiyor demişti. Ve projenin bitmesine az kalmıştı. Bu akşam projeyi tamamlayacaklardı. 15 günlük yapı inşaatı bitecekti ama bitmemişti.
Ağustos böceği onların yanından ayrılalı tam bir hafta olmuştu. Bir hafta boyunca Ağustos böceği olmadan çalışmışlardı. Sanki günler artık daha uzun, daha yorucu olmaya başlamıştı. İnşaat bitmek üzereydi ama, inşaat ilerliyordu ama bir türlü bitmek bilmiyordu. 15 gün geçti. 16. güne geldiler. Bir de baktılar ki daha inşaat yarıya bile gelmemiş. Karınca hepsini birden topladı. Bana bakın, gelin bakalım buraya, gelin bakayım böcek arkadaşlarım. Bu nedir? Bu nedir? Kaç gün oldu? Hala şurada çalışıyoruz, bitiremedik. 15 günde bitirmemiz gereken inşaatı. Şuna bakar mısınız? Hala bitiremedik. Yarısına bile gelemedik. Söyler misiniz neler oluyor? Neden çalışmaktan bu kadar yoruluyorsunuz? Ha? Ne oldu o motivasyonunuza, enerjinize ne oldu diye bir lider konuşması yapmaya çalışmış karınca. Ama herkes sessiz kalmış. Bir kişi hariç. Bizim kene.
<laughs> Ellerini ovuşturmuş ve şöyle demiş. Karınca, aslında sana bir şey söyleyeceğim. Yani bu Ağustos böceği vardı ya.
Demiş karınca.
Bize hani şarkı söylüyor da ya böyle gitarıyla.
Demiş karınca.
Aslında o şarkılar çok güzeldi ya. Yani o şarkı söyledikçe biz burada acayip mutlu oluyorduk. Böyle bütün yorgunluğumuz gidiyordu
demiş. Ardından Uğur böceği. Evet karınca. Ağustos böceği çok güzel şarkı söylüyordu. Öğlenleri biz dinlenirken o bize şarkı söylediğinde hiç yorulmuyorduk. Hatta çekirge şöyle söylemiş. Arkadaşlar aslında biliyor musunuz? Ağustos böceği sadece burada şarkı söylemiyor. Bütün her yerde, doğadaki bütün böcek kafilelerini geziyor. Bütün böcek ailelerinin yanına gidiyor. Ve tüm gün boyunca onlara şarkı söylüyor. Bize de öğle arasında uğruyordu. Ama galiba karıncanın söylediklerine bakılırsa Ağustos böceği bütün hayvanlara, bütün böceklere küstü ve nereye gittiğini bilmiyoruz. Karınca yaptığı hatayı şimdi anladı. Ve etrafındakilere şöyle söyledi. Pekala böcek kardeşlerim, anladığım kadarıyla Ağustos böceğinin müziğini dinleyince siz kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. Evet dedi aralarından bir tanesi. Kim konuşuyor diye bakarlarken solucan kafasını topraktan çıkardı.
Evet, Ağustos böceğinin söylediği şarkılarla kendimizi çok mutlu hissediyorduk. O gittiğinden beri hiç müzik dinlemiyoruz, hiç eğlenmiyoruz. Evet, çalışalım, kendimize çok güzel bir yuva yapalım. Ama eğlenmek bizim de hakkımız.
Küçük solucan doğruyu söylemişti. Bütün böcekler solucanı alkışladılar. Karınca şöyle bir baktı. Peki tamam o zaman hepinizden özür dilerim. O zaman ne yapalım? Ağustos böceğini gidip bulalım. Ama Ağustos böceğinin nerede olduğunu kimse bilmiyordu.
Neyse ki kene imdatlarına yetişti. Benim başka bir kene arkadaşım bir güvercine tutunmuştu da o güvercinler kendi aralarında konuşurlarken duymuş. Bu karşıdaki çınar ağaçlarının arkasında yeni bir yuva yapmış kendine ve evden dışarı hiç çıkmıyormuş. İstersen onu ziyaret edebilirsin.
Karınca demiş ki ne yani, ben mi gideyim?
Evet demiş kene, sen gitmelisin.
Ardından zzzz, arı şöyle bir karıncanın etrafında uçmuş. Hemen kenara konmuş. Zzzz,
Kesinlikle sen gitmelisin karınca. Onu sen küstürdün. Onunla ne kadar eğlendiğimizi sen görmedin. Bak şimdi git ve hatanı telafi et. Kancalarını şöyle bir vurmuş birbirine karınca. Tamam demiş, ben giderim.
Karınca yarım günlük yolculuktan sonra Ağustos böceğinin kapısına yaklaşmış. Ama içinden hala şunu geçiriyormuş. Heh, Ağustos böceği şuna bak. Yazın bütün gün gıy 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 çalış. Şimdi gel burada dur. Seni arkadaşlarımın yanına çağırayım, öyle mi? Olacaklardan ben sorumlu değilim. Neyse sen geleceksin. Benim inşaatımda şarkı söyleyeceksin. Yine işler karışacak derken arkadaşlar, karınca çam ağacından akan büyük bir çam balı damlasına ayağını kaptırmasın mı? Biliyor musunuz, böcekler için bu ağaçlardan akan yapış yapış çam balları birazcık tehlikeli olabilir. Eğer bir böcek oraya yakalanırsa kurtulması çok zordur. Neyse ki karıncanın imdat çığlıklarına Ağustos böceği hemen yetişmiş. Karıncanın ayağını dikkatli bir şekilde ona yardım ederek çam balının içinden çıkarmış. Ama karıncanın ayağı gitgide şişmeye ve kızarmaya başlamış. Karınca telaş etmiş. Ağustos böceği, ben buraya seni ziyarete geldim, seni tekrar çağırmaya geldim ama şimdi ayağım bu durumda, geri dönemem, olamaz, ayağımı kaybedeceğim diye çığlık atarken Ağustos böceği demiş ki tamam demiş, sakin ol karınca, bu kadar bağırmana gerek yok. Hadi gel, seni tedavi edeceğim.
Tedavi mi edeceksin? Sen nereden bilirsin tedavi etmeyi? Senin tek bildiğin şey gıy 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 gitar çalmak. Ne yapacağım ben şimdi?
Of demiş Ağustos böceği karıncaya, sakin olur musun biraz? Ağustos böceği karıncayı kucağına almış, götürmüş yuvasına. Şimdi demiş, sen burada otur ve lütfen sakin ol. Ardından Ağustos böceği içerideki odaya gitmiş. Karınca ayağının acısıyla şöyle içeriği dinlemiş. İçeriden tıkır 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 sesler. Cam sesleri, kaşık sesleri, tıngır tıngır tıngır, kavanoz sesleri. Ardından Ağustos böceği karıncanın yanına geri gelmiş. Elinde de bir kase, içinde de garip kokan bir şey. O ne? Demiş karınca. Ağustos böceği cevap vermiş. Bu bir ilaç. Merak etme, bu ilacı ayağına sürdüğümde ayağın eskisinden daha da sağlıklı olacak. Zavallı karıncanın başka çaresi yok. Uzatmış ayağını.
Ağustos böceği de bir güzel iyileştirmiş onu. Çok kısa bir sürede, diğer böceklerin asla iyileşemeyeceği kadar, tek başına iyileşemeyeceği kadar kısa bir sürede karıncanın ayağı iyileşmiş. Tabi iyileştikten sonra kendine gelmiş karınca ve Ağustos böceğine bakmış. Teşekkür ederim demiş. Ama sen bütün bunları nereden biliyorsun? Ağustos böceği de durur mu? Yapıştırmış tarihi cevabı. Ben demiş, gündüzleri sizleri mutlu etmek için bir şarkı söylerim. Müzik yaparım. Benim müziğimle bütün güzel böcekler daha verimli çalışırlar. Ama akşam olduğunda evime gidip sadece yatıp uyumam. Hasta olan böcekler için ilaçlar hazırlarım. Ve onları iyileştirmek için elimden geleni yaparım demiş. Ne yani demiş karınca. Sen bir doktor böcek misin? Evet demiş Ağustos böceği. Ben doktor böceğim. <laughs> Nasıl yani? Sen ama hep gıy gıy yani tıngır tıngır yani gitar çalıyordun işte. Elbette demiş Ağustos böceği. Tabii ki gitar çalıyordum. Gitar çalmayı çok seviyorum. Hem geceleri çalışırım, birazcık sabaha karşı uyurum, sonra da gidip herkese şarkı söylerim. Benim işim bu. Tıpkı insanlar gibi demiş Ağustos böceği. Birçok insan şu anda evinde. Hatta bazıları bu masalı dinliyor. Ama bazıları da dışarıda, hastanelerde, sokaklarda, binalarda bizler için çalışıyorlar. Sence onlar şarkı mı söylüyorlar? Hayır, onlar işlerinin başında insanların daha mutlu olması için çalışıyorlar. Akşam olduklarında evlerine gidiyorlar. Peki başka zaman ne yapıyorlar? Şarkı söylüyorlar, müzik dinliyorlar, tiyatroya gidiyorlar, dans ediyorlar, resim yapıyorlar, heykel yapıyorlar. Yani senin anlayacağın bizler de insanlar gibiyiz. Tek işimiz çalışmak değil, ara sıra da eğlenmeliyiz. Karınca hiçbir şey söylememiş. Önüne bakmış ve özür dilerim senden demiş. Ve birlikte inşaat alanına geri dönmüşler. O günden sonra Ağustos böceği de diğer böceklerle birlikte yaşamaya başlamış. Ağustos böceği koloninin yanına geldiğinde bütün böcekler var güçleriyle alkışlamışlar. Hoş geldin Ağustos böceği. Karınca başına gelen talihsiz olayı anlatmış ve Ağustos böceğinin aslında ne kadar değerli olduğunu, ona karşı nasıl ön yargılı olduğunu bahsedip bir kez de diğer böceklerin yanında ondan özür dilemiş. Bizim bu masalımız da bizleri şu anda dinleyemeyen tüm sağlık çalışanlarına gelsin. Bugünler geçsin, biz de sağlık çalışanları için hep birlikte şarkı söyleyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.